Irak'ın aydınlık yüzü olan Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese mutlu akşamlar, mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Vaktiniz hayırlı olsun sevgili dostlarımız. Tabii ki de bir günde güzel sorularımızı hazırladık sizler için ve güzel bulmacalarımızı da hazırladık. Bakalım kimler katılır programımıza ve yanıtları ne şekilde olacaktı değerli izleyicilerimiz. Tabii ki de Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Tabak şirketiyle bu programı sizlere sunuyoruz değerli dostlarımız. Bizlerden kalın sevgili izleyicilerimiz, güzel anlar sizlerin olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, tabii ki de açılışımızı da yaptık ve şimdi de insanlarımızla görüşmemize devam ediyoruz. Yanımızda bir abla var, görüşək özüyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam canım. Sağ ol, iyisiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol hayatım. Allah orucumuzu da kabul etsin. Bayramımız da mübarek olsun inşallah.
İnşallah daim bayramda olasınız inşallah. Sudan beraber hayatım.
Gelip siz burada sanırım alışveriş yapsınız.
Şey yaparız aynen. Vallahi işte uşaqlar için asbab aldık aynen. Bayram hazırlığı. Güzel bay inşallah bayram geçer. Cemi ümmeti Muhammed üzerine ya Rabbi. Ha vallahi aynen. Uşaqlar daha önemlidir.
Peki be siz?
Biz sonra inşallah. <laughs> Sonra.
İnşallah hayatım. Bizim inşallah güzel sorumuz var, soram senden, tamam. Sorum nere? Naksı komun üzerine taş yağdı.
Bəgiş
Tamam. Bir hayvan vardı, diğerler özüne sefinet sahra.
deve. Deve de.
Cevabı doğrudur. Bəs niçin diğerler özüne sefinet sahra?
Çünkü yani tahammül ettiğini ondan susuzluktan, ha acılığından, ha ondandır.
Doğrudur cevabı. Biz teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı təqdim ederiz sana. Çok sağ ol hayatım. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerin devam eder. Kalın bizimle. Evet sevgili izleyicilerimiz, programı sizlerden tüm hızıyla devam edir. Yanımızda bir hatun var, görüşək özüyle. Selamun aleyküm.
Selam hayatım, sağ ol, var olasın. Sen necəsən?
Teşekkür ederim hayatım, ben de iyiyim. Ee, zaten bayrama da hiçbir şey kalmadı. Bayramımız da mübarek olsun inşallah.
Sağ ol hayatım. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Daim bayramda olasınız.
Hayatım.
Gelip siz burada alışveriş yapalım.
Ha, İnşallah.
Neler hazırladınız?
Vallahi külçədir, bayram əşyasıdır, asbabdır. Hamdolsun Allah'a. Yüz Vallahi hamdolsun.
Necə geçti Ramazan?
Asantlıqdan geçti bu il. Yüz bin kere hamdolsun.
Hamdolsun. İnşallah hep e, temenni ederiz belə xeyir bereketten güzel geçer. Bizim inşallah güzel sorumuz var. Soram senden. Ne sorum senden?
Vallahi keyiflidir.
Tamam. Sorum nere? Ee, bir tapmaca soram senden.
Tamam.
Ayaqdan vurulu, kanatsız uçar ve hem ürəyi keflentiri ve hem bozar.
Bilmirəm.
Zəhmətdir.
Çox zəhmətdir.
O zaman sorunu dəyişim sənin üçün. Tamam. Ee, sorum nere? Naqsı qomun üzərinə daş yağdı.
Ee, Qavmulu? Qavmulutdu.
Bəli, doğrudur cavabı. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı təqdim ederiz sana. Çok sağ ol hayatım.
Sənin həyatın. Biz məmnunum.
Evet değerli izleyicilerimiz, programı sizlerden devam ederek kalın bizimle. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir abi var. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve elhamdülillah, sağ olun, var olun. Elhamdolsun, iyidir. Hamdolsun, sağ olasın.
Neler yaptınız?
Vallahi iş güçten inşallah uğraşırız. Ramazan'dan, namazımızdan, taatımızdan inşallah. Sağ olasın.
Bayramımız da mübarek olsun inşallah.
Sağ olasın, sizlerin bayramda olasın inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Bizim inşallah güzel sorumuz var, soram senden. Tapmaca soram senden. Tapmacamız diri, kabuğu var, içi yok. Dayağı yer, suçu yok.
Kabuğu var, içi yok. Dayağı yer, suçu yok. Vallahi işitmişim özüm bir üç yerden. E, mix olmaz gerekir. Kabuğu var. Vallahi değil.
Dəyişim, tamam. E, naqsı hayvanı deyərlər orman kralı.
E, aslan olması lazım.
Aslandı, cevabı doğrudur. Biz sana teşekkür ederiz programımıza katıldığı için. Ne demağınız vardı?
Çok sağ olun. Vallahi bu Ramazan'da hep sizleri izledik. Sağ olun, var olun. Suda bayramı
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ da bayram mübarek olsun inşallah. Tabak şirketinden de armağanımızı təqdim ederiz sana. Çok sağ olasın. Sağ ol.
gözümden başımıza olsun.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Evet sevgili izleyicilerimiz, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir küçük hatun var. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hayatım.
Necəsən?
Sağ olayım. Sen necəsən?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bayramı da mübarek olsun inşallah.
Amin ecmaîn. Bütün ümmet aleminden ya Rabbi.
Necə geçti Ramazan?
Vallahi hamdolsun. İş güç ev. İyiydi. Hamdolsun.
Alışveriş yapmaya gelipsiz.
Ha vallahi izdihamdı yazı. Ancak işte hamdolsun.
İşimizi bitirdiniz ya neler?
Ya vallahi la. <laughs> Ha vallahi.
Bizim inşallah güzel bir sorumuz var. Soram senden. Tamam.
Sorum nere? Bir tapmaca soram senden. Kabuğu var, içi yok. Dayağı yer, suçu yok.
Bilmiyorum valla. Biraz zahmet bilmiyorum.
Dəkişim?
Dagiş sualı ha dayı.
Tamam. E, arının neçə kanatı var?
Arının neçə kanatı var? Dört. Dört kanatı vardı. Mütəkkidəm.
Bəli, doğrudur cevabı. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için.
Size çok sağ olasınız bu güzel program için. Biz memnun olduk sizden. Memnunum.
Sağ ol hayatım. Tabak şirketinden de armağanı takdim edək sana. Çok sağ ol hayatım.
Allah razı olsun sizden. Çok memnun oldum.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerle devam ediyoruz. Kalın bizimle. Değerli izleyicilerimiz, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir e, abi var, görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Sağ olsun abla. Allah razı olsun. Necəsiniz inşallah?
Teşekkür ederiz, bizler de bayramı da mübarek olsun inşallah.
Sağ olasın. Siz de bayramınız mübarek olsun. Türkmeneli'de saygı salamımız var inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Bu Ramazan necə geçti, neler yaptınız?
Vallahi hamdolsun. Xeyir ayıydı, bereket ayıydı. Hamdolsun güzel geçti, his etmedik. Bütün Müslümanlar inşallah hayır olsun, bereket olsun inşallah.
Zaten e, baxıram da yani insanlar güzel bir şekilde çıxıblar alışveriş yapmağa. Sizler neler yaptınız? Hazırlığınızı hələ görübsüz, yəni bitiribsiz.
Vallahi biz günde çıxırıq yazı uşaqlar özümsən bu talabatları bitmir, işləri bitmir. Gündə çıxırıq bir yer gedirik, asbab alıq, özləri çərəzat alırıq.
Çocukları da adı nədir?
Bəli.
آلة سورة الضحى، يعني سورة زلزلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث الأخبار بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. صدق الله العظيم.
Maşallah, Allah saxlasın özünü. Ağzına sağlık hayatım. Babaların adları nədir?
Bu Emir, bu kardeşim oğlu Emir'dir.
أمير.
O da kızımdı Özlem.
Özlem.
Başa kimin olsun inşallah. Abim inşallah bizim güzel sorumuz var, soram senden. Ee, bir tapmaca soram senden. Kabuğu var, içi yok. Dayağı yer, suçu yok.
Kabuğu yer. He, davuldu. Kabuğu var, içi yok, suçu yok. Davuldu. Bəli, bəli.
Bəli, doğru cevabı. Biz sana çok teşekkür ederiz. Bir soru da sorup senden. Arının neçə kanatı var?
Bir yardımcı olsa bize.
Üç, yəni dört.
Belə biləm dörd. Mütəkkidəm dörd.
Bəli, cevabı doğrudur. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı takdim ederiz sana. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Kervancı şirketinden de. Sağ olun. Tabak şirketinden de sağ olasın.
Evet sevgili dostlarımız, programımız sizlerle devam ederek kalın bizimle.
Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir abla var, görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eysen sağ olasın. Ramazanı mübarek olsun. Bayramı da inden mübarek olsun.
Sağ ol hayatım, sen o da bayramı mübarek olsun. Gelip siz burada alışveriş yapmaya.
Alışveriş yapmağa, işte bayram e, eşyalarını almağa, elbise, çerezatı. Biz, biz atalarımızdan kalmadı. Çerezatımızdı, külçemizdi. Bulardı. Allah hocam. Elhamdülillah bitirmişik. Bəs arvadlar gene bir kez daha dolansın.
Bizim inşallah güzel sorumuz var, soram senden. Tamam. Ne sorum senden?
Şefuddin.
Tamam. Sorum nere? Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti adı nedir?
Türk Vallahi bunu bir kez zahmetti. Tarihi bir kez dəqiş sorunu da.
Tamam. Sorum nere? Naksı kavmin üzerine daş yağdı.
Kavmu Lut. Kavmu Lut.
Bəli, cevabı doğrudur. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinin de armağanımızı təqdim edərik sana. Sağ olasın hayatım.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Sağ olun, var olun.
Değerli izleyicilerimiz, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Evet değerli izleyicilerimiz, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir hacıya var, görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hayatım. Sağ ol hayatım, iyisin. Sağ ol.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bayramı da mübarek olsun inşallah.
Sağ ol. Sağ ol da bayram mübarek olsun hayatım. Hamdolsun vallahi bir şeyler yaptık, yemek yaptık, asbab aldık, külçeler ettik. Hamdolsun. Ha vallahi.
Yani yapıpsınız kültür.
Ha, ettik hamdolsun.
Alışveriş yapmaya gelipsiz.
Ha vallahi geldik şokolat asbab almağa. Ya vallahi bitirmemiş. Hala pazardayız. Hayat.
Necəsiz hayatım, adınız nədir?
Nazlı. Duha. سورة الفاتحة. الحمد لله صدق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العلي العظيم. آية الكرسي. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات وما في الأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ağzınıza sağlık. Aferin sizlere. Ee, Hacı hayatım, güzel bir soru sorum senden. Ne sorum senden?
İhtiyacını sorsun sonra ihtiyacı.
Tamam.
Dini sorum? Tamam. Sorum diri, naksı kavmin üzerine daş yağdı.
İhtiyacı hepsi kavmimizin üzerine yağdıdır. Naksı kavmiydi. Vallahi bilmiyorum onu.
Ayrı bir soru sorum senden. Ee, Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure naksı suradır.
Ay Kursi. Surat-ı Yasin. Surat-ı Fatiha. Yok. Bilmiyorum.
Olsun Hacı hayatım. Biz sana teşekkür ederiz programımıza katıldığı için. Sağ olasın hayatım. Tabak şirketinin de armağanımızı takdim ederiz sana. Sağ ol hayatım, sağ olasın. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden devam edir. Kalın bizimle. Değerli izleyicilerimiz, programı sizlerden Tomuz ile devam ediyor. Yanımızda bir abla var, görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Sağ ol hayatım, sen iyisin.
Teşekkür ederim hayatım, ben de iyiyim. Bayramı da mübarek olsun inşallah.
Sağ olasın, daim bayramda olasınız. Memnunuz sizden, Türkmen kanatından. Vallahi hamdolsun. Yüncil Ramazanıydı. Hamdolsun.
Alışveriş yapmaya gelipsiniz.
Bəli. Yo vallahi hele indi gelmişim. <laughs>
Abla hayatım inşallah bizim güzel sorumuz var, soram senden.
Öyle mesela hayatım, buyurun.
Sorum diri, arının neçə kanatı var?
Bilmirəm, bunun ayrısı sor.
Seçenek verim sana, ihtiyarat. Üç yani dört.
Dört. E,
Doğrudur. O zaman senden bir e, tapmaca da sorum.
buyurun.
Kabuğu var, içi yok. Dayağı yer, suçu yok.
Davul. E, düşündüm. <laughs>
Bəli, doğrudur cevabı. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı da takdim ederiz sana.
Sağ ol. Memnunuz tabak Özümüz de bunu kullanırız.
Sağ olun.
Hayatım memnunuz sizden.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Evet değerli Türkmeneli Televizyonu izleyicileri, ne yazık ki Ramazan yarışması programımızın sonuna geldik sevgili dostlarımız. Tabii ki de bir günde güzel bir şekilde bu programı sizlere sunduk. Güzel insanlarımızdan güzel sorularımızı sorduk değerli dostlarımız. Katılan oldu, katılmayan da oldu. Ama bizim amacımız her zaman odur ki her zaman sizleri mutlu etmek, mutlu görmek sevgili dostlarımız. Tabii ki de aynı vakitte güzel hediyelerimizi de dağıttık Tabak şirketinden. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptı. Tabak şirketiyle bu programı sizlere sunduk değerli izleyicilerimiz. Tabii ki de buradan sonsuz teşekkürlerimizi ve saygılarımızı iletirik bizleri her yerden izleyenlere ve bizleri sevenlere değerli dostlarımız. Buradan diyerek hepinize bayramımız mübarek olsun inşallah. Mutlu olun, mutlu kalın, hoşça kalın.